Biz Alevi toplumunda sofra duası şu şekilde olur güzel canlar. Bismillah, Allah Allah. Bu gitti yenisi gele. Üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, on dört masumu paklar, on yedi kemerbestler, kırklar, erenler, evliyalar, Pir Hünkar Hacı Bektaşi Veli bereketini vere. Niyazlarımız nur ola. Yiyene helal, yedirene delil ola. Hak Muhammed Ali yar ve yardımcımız ola. Sofralarımız Halil İbrahim sofrası, Hızır sofrası, Ehl-i Beyt sofrası, Fatıma anamın sofrasından ola. Dertlerimize derman, hastalarımıza şifa, aç açıkta kalanlara hane ola. Gittiği yerler dert, kasavet görmeye. Lokmalarımız Hakkı dergahı izzetinde, on iki imamların katarında, Kevser'in sakisi Sırat Köprüsü'nde Allah'ın sancağı, İmam Ali'nin darında didarında canlarımıza helal ola. Dil bizden, nefes Hünkar Hacı Bektaşi Veli'den ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.